Hadi mağaraya çıkalım çıkalım. Bilmiyor mu? Kime atacağım bunları?
Sen nasıl buldun? Arayı bak bak. Belki çıkabilir benim telefon. Veya uzun bekliyorum, daha ulaşılmıyor gibi.
Ha. Kimin telefonu? Sabahattin mi gelecek? Şey mi? Özel mi? Ulan bu.
Çekiyoruz ya şu eşya var.
Abi komple aktarmamız lazım o tarafa kadar.
Ha iyi o zaman.
Olsun bu.
Bu tarafa mı atalım? Ha. Tamam dostum.
Hadi dostum çek şu komple.
İçerileri çekelim ya.
Neyse.
Şöyle ayağına doğru çekiyor musun?
Ayağım mı?
Şu anda üç gündür e, lodosun et, e, şey, esmesiyle balıkçılar denize çıkamıyor. E, koy olan yerlerde çıkılıyor ama şu anda bir şey yok. E, birkaç gün daha lodosun esmesi bekleniyor. E, tabii lodos kaldıktan sonra gene denize çıkmaya devam edeceğiz. Vallahi çoğu ağlarını tamir ediyor. Mantarları zayıf olanlar onları değiştiriyor. Yani bakım. Başka bir şey yaptığımız yok. Vallahi şu an çinokop olursa gene palamuta devam.